Saat üçte bir KIZLA doksan dokuz Nights oynamak akil kari değil.
Neden ki?
Çünkü kimse bakmadığında hepsi buhar oluyor.
Ya Rabbim, ne yapabiliriz ki?
Kız arkadaşımı kurtarmam lazım. Indraçan. Bu suçlardan sorumlu olabilecek kişiyi bulmak için beş saatten fazla harcadım. Ve işte saat üçte oynayan bu üç şüpheliyi buldum.
Soruşturmaya hemen başlayalım. Yoksa bu ölümler yüzünden doksan dokuz Nights Roblox'tan yasaklanacak. Dexter, en son ne zaman bir kız gördün?
Hafızam pek iyi değil. Ama annem için balık tutuyordum. Ama hepsini yedim çünkü açlıktan ölecektim. Annem çok sinirlendi. Daha fazla balık yakalamaya koştum. Ve balık tutarken bir kız koşarken gördüm. Karanlıkta iyi göremediğimden onu kovalayan garip biri vardı.
Hmm, bir kızı kovalayan birini gördün ve yardım etmedin mi? Kronos, sıra sende.
O salak yalan söylüyor. Bir noob kampının yakınında saklanıyordum. Onun ayrılmasını bekliyordum ki her şeyi çalayım. Sonra arkamda bir kız belirdi. Geyik sandım, pantolonuma işedim. Beni korktuğum için güldü. Düşünmeden alev tabancamı aldım.
Ne lan?
Sanki Cervo ansızın ortaya çıkarsa diye.
Sana inanmalı mıyım bilmiyorum.
Seni gözüm üzerinde tutacağım Kronos. Şimdi sıra sende. Sharks, doğruyu söyle.
Yani dün yanlışlıkla ev anahtarımı ateşe düşürdüm. Annem gördü ve çok sinirlendi.
Onun yanından kaçabildiğim kadar hızlı koştum.
Elimdeki ilk saklanacak yeri buldum. Sonra devasa bir silahı elinde tutan gizemli bir adam gördüm.
Ve ansızın herkesin çeliğini duydum. Sırrını biliyorum ve herkese söyleyeceğim.
Ve sonra gizemli adam silahı kullandı.
Bekle, hangi sır?
Bilmiyorum.
Başka ne gördün?
Adamın evcil hayvanı bir kurt.
Ve bir tane olduğunu biliyorum. Bana yalan söyleme. Kurtun var mı?
Tabii ki hayır.
Ne yazık, kurt evcil hayvanı olan sonsuz elmas alırdı.
Kurtun var mı diye sordun mu? Tabii ki yaparım. Geyiklerden kendimizi savunmamız gerekiyor, değil mi?
Gelin bakalım, doğru mu? Masum bir tavşanın var.
Katil olmadığını biliyordum.
Ne demek istiyorsun Peppa Pig? Ne oluyor?
Hey salaklar, bir kurtum var.
Hmm, tanıdık görünüyorsun.
Zaten bazı çocukları kurtardım. Sonra bir şey olduğunu duydum ve yardıma geldim.
Bunu emin olmam gerekiyor. Yalancı, kurbağan var.
En iyi arkadaşım, önemli olan bu.
John bile ona kurt demeyecek kadar akıllıdır.
Taramak istiyorum.
Emin misin?
Neden?
Eğer bir kurtun varsa ana şüphelimiz olacaksın.
Umurumda değil. Sonsuz elmas istiyorum.
Sen tanıdığım en aptal adamsın.
Allah'a şükür sende bir şey yok.
Zaman kaybı olacağını biliyordum.
Neden hiçbir zaman kazanamıyorum?
Çünkü aptalsın.
Gülme Noctus.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Tekrar başlama. Zaten nedenini açıkladım. Ne yazık ki o gün kurtum öldü.
Sana güvenmiyorum Noctus.
Sana ihtiyacım yok. Beni tarayın.
Son bahanesi ne olacak? Ne? Bu nasıl mümkün?
Sana söyledim, ben değildim. Ve hepiniz beni suçlamaya çalıştınız.
İşte herkesin senden beklediği şey bu. Ne oldu lan? O bir kurt mu?
Kesinlikle katil o koşan adam. Dur.
Ne oldu?
Kızları sen mi öldürüyorsun? Ve kızımı neden öldürmek istiyorsun?
Ne? Hiçbir şey yapmadım. Ve Indracan'ı öldürmek istemiyorum.
Bu işle hiçbir ilgisi yok.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin Bacon?
Çünkü şimdi Frozen'in bana üç şüpheliyi bulmamda yardım ettiğini hatırlıyorum.
Peki bu kurt kime ait?
Ormanda bana veren garip bir adamdı.
Ama bana nasıl görünüyordu?
Pek hatırlamıyorum ama bu adam her şeyi gördü.
Tamam, artık daha fazla zaman kaybetmeyeceğim. Her yalan söylediğinde bu yalan dedektörü çalacak.
Ama hiç yalan söylemem.
Sanırım yalan söylemeyi bile bilmiyorsun. Ha ha ha.
Kızları sen mi öldürüyorsun?
Ben değildim.
Doğruyu söylediğini gibi görünüyor. Ama gördün mü kim olduğunu?
Ben de görmedim.
Dün gece saat üçte neredeydin?
Balıklarla yüzmeyi öğreniyordum.
Yemin ederim bir kez daha yalan söylersen seni yasaklarım.
Lütfen hayır, doğruyu söyleyeceğim.
Kurt kimin?
Onu tanımıyorsun.
Şimdi nerede?
Ormanda.
Onu nasıl bulabiliriz?
Bilmiyorum ama kızlardan nefret ediyor. Ve Stella biliyor.
Stella?
Zumi'nin kız kardeşi nerede olabilir?
Katil Stella'yı öldürdü.
Hiç yok. Ne yapacağız şimdi?
Bu çok şüpheli. Katil nasıl burada olduğumuzu biliyordu?
Bacon, bununla ilgili bir şeyin yok, değil mi?
Neden yapayım ki? Katilinden Indra Chan'ı korumak istiyorum.
Büyük bir silah taşıdığını hatırlıyorum.
Evet, büyük bir silahım vardı.
O zaman sen katil olmalısın.
Ben değildim. O silah benden çalındı.
Kirli işleri yapması için birine kolayca ödünç verebilirdin.
Tartışmayı bırakın. O bir katil olsa bile en iyi arkadaşının kız kardeşini asla bu işe karıştırmazdı.
Tamam, haklısın.
Ne yapabileceğimizi biliyorum.
Hala planın ne olduğunu söylemedin Kel.
Sadece silahını kimin çaldığını bulmamız gerekiyor.
Ama ölebiliriz.
Sakin ol. Kişi hiçbir şey şüphelenmeyecek.
Bize ne yapacağımızı söyle baba.
Bu kulaklıklarla birinin diğer bir kişiyi ne kadar sevdiğini görebiliriz. Onları test etmek için Frozzy'de kullan kızım.
seksen yüzünde Stella'yı beğendi.
Şimdi Bacon, Indra Chan'in kulaklıklarını kullan.
Bekle, evde bir şey unuttum. Hemen döneceğim. Gizlimi keşfedinemezler.
Hey aptal, kızların başına ne geldiğini gördün mü?
Hiçbir kız umurumda değil. Kalbimi çoktan çok kez kırdılar.
Bacon, kardeşin katil olabilir.
Doğru.
Siz ikiniz fısıldıyorsunuz.
Kızların hepsi ölüyor. Şimdi burada ana şüpheli gibi görünüyorsun.
Ha ha ha. Ben mi? Suçlu?
Heyecanlı mısın?
Hayır, hepsinden nefret etmeme rağmen. Bunu yapmam. Eğer Bacon'ın aptal arkadaşlarıysa.
elli sütü. Katil olması için yeterince düşük değil.
Bize yardımcı olabilecek bir şeyin var mı?
Evet, söyleyeceğim şeye dikkat et.
Sana konuşmamız lazım.
Bu iş için zamanım yok.
Bir suç araştırıyoruz ve yardımını istiyoruz.
Bana çocukları getirin ve size bilgi vereceğim.
Bize yardım etmezsen bu oyunu sildireceğiz.
Katilin kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum ama bu kızların ölmesine sevindim. Beni gördüklerinde her zaman bağırıyorlardı ve çocukları benden korkutuyorlardı.
Sen suçlu olmalısın.
Ben istesem de savunmasız kızları öldüremem.
Kulaklıklar bana gerçeği söyleyecek.
Hayır, benden uzak dur.
Kaçmasına izin verme Bacon.
Oyunun en hızlısı olduğuma şükür. Kaçamazsın Cervo.
Zaten katil olmadığımı söyledim.
Kaçtın yani bir şeyler keşfedeceğimizi mi korkuyorsun?
Ne lan? Kulaklıklar bozuk olmalı. Bu kulaklıklar bozuk olmalı.
Korkuyorum. Biri beni kovalıyor. Kimse gerçeği öğrenmesin.
Daha fazla anlat.
Evet, ondan gerçekten hoşlanmıyorum.
Ama senin Katarina'yı sevdiğini düşünüyordum.
Her zaman ondan hoşlanıyormuş gibi yaptım. O aptal çok fakirdi. Sadece insanlara yardım etmekten bahsediyordu.
Zengin olmanın dışında katilsin mi?
Sakın aptal olma. Kendim için pahalı eşyalar alırken meşgulüm.
Kocaman bir silah mı bu?
Tam olarak.
O silah Bacon'dan çalındı.
Ne? Beni aldatmış.
O kim? Doğruyu söyle.
Silahımı kimin çaldığını biliyor musun Karen?
Vay canina! Zengin kız mı söyledi sana?
Evet, o yüzden bildiğin her şeyi bize anlatmalısın.
Bu kişinin neden yaptığını bilmiyorum ama tehlikeliler.
Bizi hemen oraya götür.
Seni incitebilir. Hatta daha kötüsü.
Bu gizemi çözmek için ölmeyi tercih ederim.
Tamam, seni evine götüreceğim. Bu devasa kalede yaşıyor.
Ama bu benim evim.
Hadi içeri girip bu gizemi çözelim.
Bir adım daha atmayın. Şifre nedir?
Şifre mi? Hangi şifre?
Giriş yapmanın tek yolu şifreyi söylemek.
O zaman bize şifreyi söyle.
Söyleyemem.
Bu bir şaka olmalı. Şu anda şifreyi hemen söylemezsen yüzüne osuracağım.
Burada zamanını boşa harcama. Tanrım, iğrençsin.
Bu bahçenin sahibi kesinlikle çok zengin olmalı. İki N P C koruma olarak yerleştirdiği için.
Bize yardım et. Bir cinayeti araştırıyoruz.
Yardım edemem.
Neden sadece bu ikisini öldürmüyorsun Indra?
Yapamam.
Gizli bir taktik deneyeceğim.
Şifre nedir?
Şifre yüz yirmi üç.
Yanlış.
Şifre üç yüz yirmi bir.
Yanlış.
doksan dokuz geceler.
Bu şekilde asla giremezsin. Şakalarından bıktım. Şimdi şifreyi söylemezsen seni vururum.
Ne? Ama katili keşfetmeye çok yakınız. Hey Indra, şifreyi bulmamıza yardım et.
Bilmiyorum ama bilen biri var.
Harika.
Merhaba arkadaşlarım.
Zoomy, şifreyi bilmemiz gerekiyor. Bizi vuracak.
Şifre söyleyemem.
Doğru cevap.
Bekle, ne?
Bu kaleye bir kez girdim.
Sen sen olduğuna inanamıyorum.
Bu kızları sen mi öldürdün?
Evet, Bacon'ın benim dışımda hiçbir kızla konuşmasını istemedim. Sen sadece benimsin.
Böyle bir şeyi yapabileceğini hiç aklımdan geçirmedim.
Ne? Duyduklarıma inanamıyorum. Yani sen mi kardeşimi ve Katarina'yı öldüren kişi senmişsin.
Kimseye Bacon'la konuşmaya devam etmelerini söylemediler.
Seni Cervo'ya teslim edeceğim.
Hızlı bir şeyler yapmalıyız Indra.
Tüm ölü kızları canlandıracağım. Ve her beğeni için Indra Chan plus bir ceza günü alır.